Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde e, örnek uygulama yapacağım sizlere. Textbox'tan kaydedilen bir metni, textbox'tan girilen bir metni kaydedip e, database'ine kaydedip programı tekrar açtığımda bu veriyi bana geri getiren uygulamayı yapacağız bugün sizlerle. Yeni bir proje oluşturuyorum arkadaşlar. Yeni bir proje oluşturmadan önce bağlantımı tekrar kopyalamak istiyorum. Bir önceki yaptığım projeden. Bağlantı satırımı kopyalayacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi yeni bir proje açabilirim. Şu şekilde ilk önce hemen yazayım ben. Connection'ım kaybolmadan. Projemi kod kısmına geliyorum. Ve arkadaşlar buraya O L D B Connection'ımı tanıttım. Tanımadı. Şu anda isim uzayını eklemedik, o yüzden hata verdi. Hemen gerekli olan isim uzayını ekliyorum arkadaşlar. System Data O L D B isim uzayını kullanıyorduk. Şimdi artık tanıdı arkadaşlar. Ee, O L D B command türünde bir adet komutum olacak. Bir de O L D B Data Reader türünde D R demek istiyorum ismine de. Bir de Data Reader'ım olacak. Gerekli olan ihtiyaç malzemelerimi şu anda temin ettim arkadaşlar. üç adet, bir adet connection, bir adet komut ve bir adet data reader. Şimdi formumuzu biraz şekillendirelim. Bir adet text box kullanalım. Şu şekilde text box'ta arayıp bulduk. Daha sonra bir adet buton ile buraya kaydet diyelim. Text box'ta biraz büyütelim. Şu şekilde hatta. Evet. Böyle küçük bir örnek uygulama yapalım. Arkadaşlar kaydet butonuna tıkladığımda click olayına geliyorum hemen. Yapmam gereken işlem nedir? Ee, text box'taki metni veri tabanına kaydetmek. O yüzden veri tabanımda arkadaşlar buna uygun yeni bir tablo oluşturmak istiyorum. Ben artık isim tablosu değil, yeni bir tablo oluşturmak istiyorum artık. Tablomun kimlik yerine alanı yeniden adlandırıp buraya I D demek istiyorum. Ve buraya da metin türünde arkadaşlar bir veri gireceğim. Buraya da T B diyorum. Text box yani. Bu şekilde kaydettim. Kaydet diyelim. E, ismini soruyor bize. İsmini de text ya da karışmasın şöyle örnek tablo diyelim. Örnek tablo. Bu şekilde dedik arkadaşlar. Çıkalım. Gelelim connection'ımıza. Connection'ımızda herhangi bir şey yok şu anda. Tamam. Arkadaşlar şimdi buraya click olayına tıkladığımda kaydetmesini istiyordum. O yüzden hemen connection'la C M D'yi kullanacağım. C M D'yi arkadaşlar nasıl biçimlendiriyordum?
Yapmak istediğim şey burada new O L D B command arkadaşlar. Şimdi ben burada hangi kalıbı kullanmalıyım? Biz dört adet kalıp öğrenmiştik. Yani insert, select, update ve delete. Hangisini kullanmalıyım? Delete olmayacağı açık. Update olabilir mi acaba? Select olmayacak çünkü bir şey seçmiyoruz. Ya insert ya update kullanacağız arkadaşlar. Peki ben hangisini kullanacağımı nereden bileceğim? Arkadaşlar, benim size tavsiyem bir adet boş database oluşturmanız. Yani bu database'in, örnek tablonun bu T B'sine hiçbir şey yazmadan bu şekilde ya da buraya e, herhangi bir şey yazabilirsiniz. A gibi. Daha sonra bütün işlemlerinizi bu I D'si bir olan satırda yapmanızdır. Aksi halde insert into komutunu kullandığınızda e, yapmanız gereken o I D sürekli değişecek arkadaşlar. Çünkü database'de aktif olan insert into yaptığınızda bu I D sürekli değişecek. O I D'yi de ayrı bir yerde kaydetmeniz, acaba en son hangi I D'ye kaydetmiştim diye onu da kontrol ettirmeniz gerekecek. O yüzden benim tavsiyem bu şekilde e, boş bir e, database hazırlayıp bunu sürekli update e, kullanımı ile yapmaktır. Buraya örnek olarak mesela ben diyorum ki boş boş T B, bu şekilde kaydedip çıkıyorum arkadaşlar. Artık ben bunu update komutuyla yapacağım. Çünkü var olan bir satırı güncelleme işlemi bu artık tamamen. Update dedikten sonra arkadaşlar tablo ismimi yazıyordum. Tablo ismim örnek tablo. Set dedikten sonra arkadaşlar kolon ismim. Kolon ismimi hatırlamak istiyorum hemen. Database'imize geliyoruz. T B'ymiş. E, set dedikten sonra tabi böyle parantez açmıyoruz. T B eşittir. Bir parametre atıyordum. T B. Bu sefer büyük olsun. Ve bu command con bağlantısını kullanacak. Artık parametremizi de atayalım buna. Parameters add with value ile buraya at T B, özür dilerim. Şu şekilde. Daha sonra bu T B'yi nereden alacak? Textbox birin textinden alacak. Dedikten sonra arkadaşlar parametremi ekledim. Bağlantımı aktif hale getiriyorum. Komutumu işletiyorum execute non query ile ve bağlantımı tekrar kapatmayı unutmuyorum. Bu şekilde arkadaşlar şu anda e, kayıt işlemini yapacaktır umarım. Geldik arkadaşlar buraya, mesela deneme dedik. Kaydet dediğimde şu anda database'imize geliyoruz. Kapatalım, tekrar açalım. Gördüğünüz gibi deneme diye bir bana veri oluşturdu burada. Şu şekilde arkadaşlar e, update işlemini tamamladık. Yani kayıt işlemini hallettik arkadaşlar.
E, artık projeyi, yani programı kapatıp açtığımda gördüğünüz gibi text box tekrar boş hale geliyor. Bunu da yaptırmak istiyorum ben. O yüzden arkadaşlar, form birin load event'ına e, buraya gerekli olan kodları yazacağım. Hangi kodlar bunlar? Database'den metni alan kodlar. Bunun için gerekli olacak bana yine bir adet connection, bir adet command ve bir adet data reader. Arkadaşlar, komutumu e, özür dilerim. Connection'ımı değiştirmiyorum yine. Form bir load olurken e, database'deki verileri textbox'a çektirmek istiyorum. O yüzden hemen C M D'mi biçimlendiriyorum. O L E D B command diyorum. Bu bağlantının com bağlantısını kullanacağını belirttim. Bu, bu komutun. Buraya sorgu cümlemi yazacağım artık. Buradan hangi kalıbı kullanacağız peki? Şimdi delete olmayacağı yine bariz arkadaşlar. Herhangi bir veriyi çektirmek istediğimde select sorgusunu kullanıyordum. O yüzden bu sorguya gelelim. Select diyoruz arkadaşlar. Genel kullanım nasıldı? Hemen genel kullanımını hatırlayalım ilk önce. Select yıldız from tablo adıydı. O yüzden arkadaşlar, bunu hemen kendime göre biçimlendiriyorum. Tablo adım ne benim? Örnek tablo. O yüzden hemen getir, getirip bunu buraya yazıyorum. Örnek tablo. Daha sonra yıldız dediğim yere de istediğim kolon ismini yazıyordum. E, kolonun ismi T B. Buraya da T B diyorum. Where dedikten sonra arkadaşlar I D eşit diyelim. Where I D eşittir. Buraya arkadaşlar parametre atamam gerekmiyor artık. Çünkü bu I D sürekli değişmeyecek. Yani ben hep bir numaralı I D'de update işlemi yapacağım. Buradan veriyi çekeceğim. Hiç insert into kullanmadığım için I D değişmeyecek. Dolayısıyla I D'ye bir parametre atamam gerekmiyor. Burada sabit olduğu için direkt bir yazıyorum. Hep birinci I D'den alacak demek istiyorum yani. Bu şekilde select ettik arkadaşlar. C M D, C M D'mizi şu anda komutumuzu tanımladık. Daha sonra data reader'ımı biçimlendiriyorum. Ne diyorum? Komutumu execute reader yap. Yani komutu çalıştır ve data reader'ıma aktar. Daha sonra data reader'ıma benim veri gelirken, yani data reader'ım veriyi okurken buraya da arkadaşlar artık formdaki işlemleri yazacağım. Ee, artık şu anda veriyi data reader'ıma aldım arkadaşlar. Database'den data reader'a çektim veriyi. Yapmam gereken şey formumu aktarmak. O yüzden buraya yazmam gereken kodlar ise arkadaşlar şu şekilde. Textbox birin text'ine bunu ata diyorum arkadaşlar. Peki neye atayacak? Onu belirtmem gerekiyor buraya. Textbox birin text'ine gelen verileri atacak. Yani D R'nin arkadaşlar, açıyorum parantezini. Buraya ben sıfır da yazabilirim arkadaşlar ya da e, T B'de yazabilirim. T B yazdığımda bunu string ifade olduğu için çift tırnak için almam gerekiyor. Bunu daha sonra toString kalıbı ile çeviriyoruz.
Peki arkadaşlar, buraya sıfır yazabiliriz dedik. O ne anlamı geliyor? Yani arkadaşlar, buraya T B yazdığımda bunun indeksi sıfır oluyor. Aynı dizi mantığı gibi. sıfır diyerek deneyelim. Bakalım hata alacak mıyız? Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım projemizi. Execute Reader e, açık bir connection istiyormuş arkadaşlar. Tabi biz burada bağlantıyı açmayı unuttuk. O yüzden bağlantımızı açalım hemen. Con nokta close ile bağlantımızı kapattık. Tekrar debug edelim programımızı. Artık gördüğünüz gibi arkadaşlar, program açılır açılmaz textbox'a e, benim database'imdeki veri gelmiş oluyor. Peki ben bunu kapatayım artık. Buraya da arkadaşlar yeni bir yazı yazıyorum. Ne diyorum? cyberwarrior nokta org slash dangerlord altmış üç dedikten sonra arkadaşlar bunu kaydet diyorum mesela. Programı kapattım şu anda. Hiçbir şey yapmadan programı tekrar açtığımda aynı yazıyı bana geri veriyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar herhangi bir metni database'den nasıl otomatik olarak form açılışını çektirebileceğimizi, nasıl kaydedeceğimizi örnek bir uygulama üzerinden görmüş olduk. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. İyi çalışmalar.